Evet, herkese selamlar. Ben Boğaç. Yeni bir video ile karşınızdayız. İyi seyirler.
Efendim Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York. Programımıza hoş geldiniz.
Bugün yepyeni kızlarımız, yepyeni erkeklerimizle yep
Hoş bulduk. Şimdi dur. yirmi dört Gizem. Simay yirmi bir. Yağmur yirmi iki. Daha büyük gösteriyor lan.
yeni bölüm başlıyor.
Aa, iki Yağmur var. Yağmur yirmi. Geçenki değil mi lan? Gizem yirmi üç. Ayşe yirmi altı. Evet, bu daha büyük gösteriyor.
Özgür geliyor. Kendini çok
Özgür yirmi beş yaşında. Hmm. Baktık. Bunu çıkaramadık hiçbir şekilde.
kısa bir tanıtabilir misin arkadaşlar?
Bakalım.
Tabii adım Özgür, yirmi beş yaşındayım. Ee, yüksek mühendislik firmasında vekillik yapıyorum.
Cılız erkeklerden hoşlanmıyorum. Çok
Ne? <laughs> Hmm, cılız sevmiyorum, kaslı olsun.
zayıf.
Kaç kilosunuz?
altmış yedi kiloyum.
Siz?
Ben elli dört kiloyum.
altmış yedi az mı ya?
Yani bir erkek için az gayet.
Devam et abi.
Aktif profesyonel boks hayatım var.
Anladım abi.
Sevgilin senin giyim tarzını beğenmiyor.
Boks.
Onun için giyim tarzını değiştirir misin?
Değiştiririm tabii.
Güzel.
Partnerinde olmazsa olmaz dediğin üç özellik sayabilir misin?
Sadakat, vefa, saygı.
Çok ortaya politik konuşulur.
Peki bir kız tavlamak için yalan söyler misin?
Söylerim. Beyaz yalanlar söylerim.
Hmm.
Ama beyaz yalan olmazsa da her şeyi doğru dost doğru söylersen de tuzu biberi kalmaz değil mi?
Yani
Alır mı tuzu biberi?
Patlamıyor, balon patlamıyor. Bir saniye.
Tamam, patlattıramadım.
Aha.
Tamam. Tamam.
Neden?
Yani yalanla başlayacaksa hiç başlamasın.
Peki sence duygusal sadakat mı fiziksel sadakat mı?
Anladın mı?
Anladın mı?
anladım.
Ee, heh.
Anladın mı? <laughs> Benim suçum yok.
Duygusal sadakat.
Duygusalı affetmem ama fiziksel affederim mi diyor.
İkisini de affetmem.
Abi ne hal?
Hangi tür kadınlara ilgi çekiyor? Ne bileyim mesela bana sorsan ben derim ki cilveli olsun, ince belli olsun, beyaz tenli olsun.
<laughs> Aynen, çocuk adam.
Biraz daha minyon, tatlı, aşko kuşko, cilveli.
Minyon.
Cilveli buradaki herkes cilveli gibi duruyor sanki.
Ha.
Şu Ayşegül'ün bakışı var ya, tüm tepsiyi satmış midyeci gibi kameraya bakış.
Bilemedim. Patlatamadı mı veya durdun mu orada? Patlatacak mısın?
Tamam, Ayşe'de o yok.
O zaman.
Bu saatten sonra seçim şansı Özgür'e geçer. Geç.
Aha. Neden?
Emin olamadım ya. Biraz kasıntı geldi.
Peki ben seçilmem seçerim demiş olabilir misiniz?
İnanılmaz. Ne yapsın oğlum adam?
Şimdi
Biraz egosal
Hafif bir ego var mı sizce?
mesele.
Bence o, bence ondan.
Bence de.
Doğru mu? Siz?
seçilmek istemedim.
Net.
Lan ne oldu?
Bu da dedi ki, bu da dedi ki onlar seçilmiyorsa ben niye seçiliyorum dedi herhalde.
Çok iyi.
Yok, burada bulabileceğimi şu an düşünmüyorum. Aradığım
Ha.
İnanılmaz.
kriterlerde, aradığım kriterlerde birisini şu anda bulabileceğimi düşünmüyorum.
Türkçe meali ne zaman gelir bunun?
Anladım. Peki o zaman siz bir patlatma.
Aklı başına yere gelmiş.
Tamam. Bari en azından Özgür bir soru sorsun.
Patlatacağım mı?
Yani hobilerini soracak halim yok.
Ayakkabı numarasını da sormasın.
Belki.
Sorar mısın?
Yani.
otuz dokuz buçuk.
Tamam, otuz yedi mi? otuz yedi abi.
Biraz kırk bir duruyor ama olsun.
Peki o zaman Özgür, sen Ezgi ile devam düşünür müsün yoksa düşünmez misin? Bu cevabı balonu patlatarak ya da patlatmayarak bize göster.
Patlatır mısın?
O zaman ben balonu patlatmayayım.
Buyurunuz efendim.
Bedavadan kız vermiyoruz bu arada.
Ve,
Şöyle bir dans edebilir misiniz?
Böyle bir evet.
Dansçısınız. Biz öğrenelim abi.
Ay. Çocukta hiç yok bu arada.
Şemami'ye biraz benziyor.
Ha tamam.
İnanılmaz.
Bravo. Görüşürüz. Hızımızı kesmeden Can geliyor.
Bu ne la? Can Chaplin.
Hoş geldin.
O ne oğlum, poponda su mu var senin?
Suyu
<laughs> Bak şunun bakışı her şeyi anlatıyor şu an.
Unutmuşum.
Elim abi. Ne oluyor abi?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor abi?
Selamünaleyküm yaptın, bize yapman yetiyordu aslında.
Evet biraz gel gel, gel arkaya doğru gel biraz bir kendini anlat.
Gel, Soluklansın da merhaba desin.
Bu nasıl patlatmadı lan o bakıştan sonra?
Can abi yirmi dört. De hoş karşılanmadım yani. Cebimde su vardı abi, içer misiniz diye soracaktım. hoş karşılanmadı yani, ayıp oldu.
Nasıl yani?
Şimdi soralım ya.
Boy kriterlerime uymuyor. Bir de çakma.
Boyun kaç senin?
Bilmiyorum ki abi.
Siz?
Benlik değil, asla benlik değil. Arkadaşımı da korumak istedim. <laughs> Hayır şey olsun istemedim yani. Evet evet, onunkini de ben patladım.
Ya zaten kız isteme...
Patlattım. Yani, konuşamıyorum.
Yani
Bilmiyorum, biraz Mısır'a benzettim ben.
Kasmaya bakar mısın?
Ben de senin kına gecesindeki kızlara benzettim.
Tamam, ben de zaten kına gecesine geldim. Ne olmuş? Ben de mısır kaçalıyım.
Niye patlattınız?
Ben patlatmadım aslında.
Kızmıyorum.
Ben patlatacaktım.
Ben
Hayır hayır ben patlatacaktım, patlatamadım, el attı. Teşekkür ederim.
Niye patlattınız peki?
Yani bir kere boyu uymuyor. İkinci olarak o saç hiç yakışmıyormuş.
Ben sarışın erkek sevmem ve biraz kro gibi sanki.
Siz henüz patlatmadınız ama yakın gibi duruyor.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Hangi takımlısın?
Geliyor.
Beşiktaş.
Saçların niye sarı peki?
Icardi'den mi geliyor diyor.
Yok.
Evet yani ne alaka?
Nedir abi sarı saç?
Icardi.
Icardi, Icardi senden görüp aynen,
bana özeldi. Aynen o şekilde abi.
Anladım abi. Patlat.
Sarı saç abi. Sarı saç bildiğin düz. Abim bir gün dedi açıcı aldım dedi. Boyattım yani, bu kadar.
Ben Icardi'nin sana benzediğini düşünmüyorum. Bence sen daha çok ırz düşmanına benziyorsun.
Oo, <laughs> bu ne oğlum?
Can, geldiğin için çok Teşekkür ederiz.
Öyle de demezsin ya.
Biraz talihsiz oldu ama.
Eyvallah. Estağfurullah.
Görüşmek üzere.
Abi yanlış anlamadı zaten hiçbiri bende.
Çocuk giderken de hiçbiri de benlik değil.
Kızlar sizin için hiçbiri benlik değil dedi. Ne diyorsunuz?
Şükürler olsun ki. İyi ki böyleymişim. Çok gözyaşlarımı tutamıyorum şu an. <laughs> Bir mısır, mısır koçanı tarafından reddedildim.
İyi mi?
Evet arkadaşlar, Sinan geliyor.
Sinan yirmi üç yaşında. Müzisyen gibi duruyor bu arada.
Bir kendini bir tanıt bakalım.
Ben Sinan, Kartal'da oturuyorum. Bir kahve sektöründe mağaza müdürüyüm ve içerik üreticiliği yapıyorum.
Ne alaka
Ne gibi bir içerik?
Rap müzikleriyle alakalı içerik.
Rap sevmiyorum.
Sevmiyorum seni.
Ben de sevmeyen insanı sevmiyorum zaten.
Diyor.
Tamam o zaman birbirimizi sevmiyoruz. Hadi bay.
Hiç haz etmiyoruz.
Ya sen herkesle niye kavga ediyorsun ya?
E ne yapabilirim? Herkes bana sataşıyor. Beğenmedim ve patlattım.
Evet, ben de.
Cevap versene şuna.
Veriyorum şu an. Ben de hiç beğenmedim. İyi ki de patlattım.
Ben daha hiç beğenmedim.
Ben
Ha, en çok ben
Bu ne oğlum?
Patlatsaydın da ben patlattım.
Sidik yarışması gibi.
Bir daha patlat.
Gel patlat gönlün
Yok yok, bir daha patlat.
Oynama onunla, oyuncaq değil.
elli altı.
Ne oldu?
Sarışın sevmiyorum.
on saniye önce patlatmamıştın.
Ay ben de beni sandım.
on saniye sonra mı değişti?
Yani sarışın tipim değil.
Ben, de kısa boylu
sevmiyorum.
Oğlum ne oluyor? Bir durun. Telefon çalıyormuş bizim de.
Abi çocuk da konuşuyor. Bu çocuğu niye bak buradaki kaynak?
Patlatıyorlar, ne yapıyor?
Seninle hiçbir alakası yok, sarışın sevmiyorum. Esmer seviyorum.
Burcun nedir?
Burcum Oğlak.
Sizin?
Yengeç.
Peki oğlak yengeç uyumunu yorumlayabiliyor musun?
İdare eder. Peki nerelisin?
Diyarbakırlıyım.
Bam.
Gözlerin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim sana da.
Aha yükseldi.
Burada bir elektriklenme hissettim.
Seninki de güzel. Ben sadece teşekkür ederim.
Ben de bir elektrik hissediyorum.
Bir balon uzatması geldi. Alkışlıyoruz. Balonumu tutar mısın diyorum.
Sen nerelisin?
Ankaralıyım.
Hmm, anladım.
Oh!
Ankara'da askerlik yaptım ve insanlarından hiç haz etmem.
Fazla itici.
Teşekkür ederim.
Ee, Gizem konuşmak istiyor, mikrofonu
İlginç.
Evet, seni
uzat.
Oo yandın.
<laughs> Yandın
sen.
Hayır, onunla alakalı değil. Bence kız arkadaşımızın tuzağına düşmek istemedi. Balonu uzattı, tutsaydın o patlatacak.
Kişi kendinden bilirmiş. Başka bir şey diyemiyorum.
Ben gördüğümü söylüyorum hayatım.
Az önceki arkadaş kına gecesi elbisesiyle gelmiş demiş sana ama. Sen değil gelinlikle yanında nikah memurunu getirsen sen Elini kolunu alıp çıkamazsın.
Ne oluyor oğlum?
Ben en azından onu getirebilirim. Sen onu bile
Kızlar kendi arasında fight'a girdi.
Göreceğiz.
Kızlar arasında bir gerginlik.
Lan Kızlarımızı birbirine sokuyorsun ya.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Allah Allah. Ne bu ya? Ne?
Benim boyum kısa, sinirim hızlı tepeme çıkıyor.
Ama ben söyledim, uzun seviyorum ben.
Topuklu giydim işte.
Çok daha kısa.
Ama sen onun balonu patlatacak mıydın?
Daha da büyük
Ben...
Bir o kadar da yerin altında var.
Sen sanki ona bir tuzak mı kurdun? O gerçek mi?
Hayır.
Bayağı elektrik olmuş orada.
Kaybettin.
Terbiyesiz.
Şu güzelim kızı.
Terbiyesiz.
Çok
İşte ne yapalım? Hayat şartları diyelim.
Gizem sen de her olaya her masada var.
Ben bayağıdır buradayım ya. Hani her yerde olayım diyorum ama her yerde.
Belli canım, evde kalmışsın.
Yaşlanmış biraz zaten Gizem Hanım.
Ama bir kadına yaşlanmış denilmez ama.
yirmi dört yaş.
Daha şıtır kız, daha yaşının başında değil başında.
Yaklaşmış, ne çıtırı ya.
Tamam Sinan. Ne yapayım sana da defol git diyesim geldi bir anda.
Ben gidiyorum o zaman.
Ortalığı karıştırdın. Defol git lan.
Git lan.
Sakın ağlama.
Bravo.
Hazırsanız yeni yakışıklımızı çağırıyorum.
Sıcak
Ferhat geliyor.
Bu ne oğlum? Ferhat. Ama Ferhat da değil. Fahat. üç.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi boy ne öyle?
Gelelim misin?
Abi o neymiş öyle?
Ş- şöyle gel abi. bu, bu nedir bu? Bu nasıl oluyor böyle bir şey? Bu nedir yani?
Olmaz mı?
Heh. Abi senin boyun kaç?
bir doksan altı.
bir doksan altı.
Uzun sevmiyorum diyecek şimdi.
bir doksan dedim ya. Ben, benim boyum kaç sence? bir on falan mı görüyorsun?
bir elli var.
bir elli.
<laughs> bir elli.
bir kırk dokuz.
İlk patlatma olayı geldi.
Öncelikle çok kasıntı geldi.
Tutuyoruz.
İnanılmaz kasıntı geldi.
Ve çevirdim.
Daha dur bismillah.
İkinci olarak
Götünle mi alakalı? Ne? Ne? Ne?
Anladım zaten, fark ettim.
Yani
Ve çok kasıntı yürüyor yani, böyle kasıntı olmaz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bunu patlatabilir misiniz? İğnem düştü.
Ben mi patlatacağım? Bir dakika.
Dur canım, burada iğne burada var.
Şöyle yakın yakın alalım.
Neden?
Yani konuşma tarzı, diksiyon,
Daha çocuk ağzını açmadı ki ne
Ben zaten.
merhaba.
Ya bak ya. Çocuğu iki, iki saniye konuştur önce. İki saniye
Bir şey daha konuşmadım.
Evet evet, bir kendini anlat.
Adım Ferhat, boyum bir doksan altı, otuz dört yaşındayım. Manken normalde yapıyorum.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Türkçeler müthiş ya.
Yok, ileride olacakmış.
İleride inşallah. Peki.
İnşallah.
Gelecek vadeden erkek.
Ne oldu?
Oo.
Yok ya, Türk Türk olsun, Türk erkeği olsun. Şey dışlamak değil, hani görünüşle alakalı da değil. Vay maşallah da var yani. İşte ben Türk erkeği her zaman severim.
Harbiden maşallah var yani.
Buyurun.
Anladım abi.
Fazla beyefendi. Ben biraz daha böyle e, kro.
Sen Allah'ın belasını istiyorsun kızım.
Kro seviyorum.
Nasıl?
Sen çok iyi insan.
Sen çok iyi insan.
Bu istemiyor iyi insan.
O istiyor bad boy. O istiyor dayak.
E insan istemiyorsun.
Biraz böyle siz çok manalı bakıyorsunuz.
Harika.
Ne oldu? Bir aklınızdan geçen.
Bu evet biraz erkek olsun benim olsun modunda.
Kaç acaba?
bir doksan beş, bir doksan altı.
Çok uzun.
Ben şok oldum çünkü bayağı
Yani abi buraya seçtiğiniz kızları özenle mi seçtiniz? Uzun, kısa, sarışın, e, iyi olmasın, bad boy olsun, beni üssün, dövsün.
beğeniyorlar.
Sövsün.
Beğeniyor. Burada niye mi beğenmiyor?
Nasıl bakıyorlar biliyor musun?
Yolda yürüyen.
Öyle
Evet, evet. Vallahi ben ben şok oluyorum ya.
Uğurlayacağız, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey
Neyse, ben de yapacak bir şey yok.
Allah seni korumuş oğlum, boş ver.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ben de.
Ben de.
Boş ver, boş ver, en iyisi.
Gel gel. Gel gel.
Neden olmadı?
Benlik değil.
Ya bu zaten kimse beğenmiyor. Tipsiz.
Yani çok kasıntı yürüyor. Ben o kadar kasıntı insanları sevmiyorum. Birazcık daha rahat insanları seviyorum o yüzden.
Anladım abi. Tabii tabii, tabii.
Yani çok göz önünde insan sevmiyorum ya. Bence biraz daha safe olmalı.
Çok beyefendi.
Sıradaki arkadaşımız Salah geliyor arkadaşlar.
Ata. Hmm, spor yapıyor gibi gibi. Mesleği çıkaramadım.
Ben istemiyorum.
Lan dur dur, ne oldu dur.
Yani dövmeli erkek sevmiyorum.
Ama abdest geçer.
Ulan seni kim sevsiz, bu sefer de sana kuruldum ha.
Günah.
Ben Atalay, yirmi beş yaşındayım.
Günah mı? Anladım abi.
Diyelim ki yakın arkadaşın ve aynı zamanda sevgilin, e, sevgilin diyor ki yakın arkadaşım bana yürüyor ve yakın arkadaşın da diyor ki sevgilim bana yürüyor. Ve ortada kanıt yok. Hangisine inanırsın?
Canlandırma yapalım mı? Ben diyorum ki o bana yürüyor, o da diyor ki o bana yürüyor. Kime inanırsın?
İlişkime devam edip bu olayı ortaya çıkarmaya çalışırım.
Çok güzel bir kadınla tek gecelik bir ilişki mi istersin? Yoksa ortalama bir kadınla güzel bir ilişki.
Niye abi sorular aynı?
Ama çok güzel kadın böyle yani diyorsun ki abi kaçmaz.
En kötüsü olsun, sadık ve sadakatli olsun. Ki one day, one night her zaman karşıyız. Yani.
One day, one night.
Aynen.
Sizce yalan mı?
Ya.
Mikrofon verelim.
Lan ne oldu?
Bu arada. Yalan söylüyor.
O heyecandan.
Anladım abi.
Şey demişti arkadaş bana, kişi kendini bilir.
Bir dakika, buyurun. Ben cevabınızı vermek ister misiniz?
Ben de mikrofonu
diye.
Çekemiyor diye yorumladım.
Yani çekemem çünkü elime gelmiyorsun. Boy bir kırk.
Oo.
Susma hakkımı kullanıyorum.
Zaten duyamıyorum. Alo. Neredesin?
Aman aman.
Allah.
Aha. Aha. Vur vur Allah aşkına bir tane vursan şuna.
Bazı şeyler aksaklıklar yaşanıyor. Kusura bakmayın. Şiddete karşıyız. Sen televizyonda şiddete karşıyız. Tamam ama yeter biz de öyle.
Kimin kıskandığı da belli oluyor neyse.
Şimdi diyelim ki kız arkadaşın seni aldattı ve e, diz çöküp seni affetmeni istedi. Çok seviyorsun kız arkadaşını.
O beni aldattı, o bana diz çökecek.
Evet. Evet ve senin onu affetmeni istedi.
Abi çocuk iyiymiş lan bu arada. Gayet iyi abi.
Ne yaparsın?
Asla.
Asla mı?
Asla.
Çok seviyorsun.
Asla.
Ölüyorsun, bitiyorsun.
Yüz güzelliği mi fizik güzelliği mi? Delikanlı ol bak burada siyasi cevap veriyorsun sabahtan beri.
Yani şöyle, yani fizik, hani bir insan yanımda dursun yani, anladın mı?
Bence de abi. Neden patlattınız?
Şöyle söyleyeyim. Önce bir aynaya bakılması lazım bir kız eğer fizik arıyorsa.
Yani sen onun fiziği
Lan çocuğun fiziğinde ne var? Göbeği mi var? Haspam.
de okey değil diyorsun.
Değil, onun ya benim için değil.
Sen biraz daha mı kaslı arıyorsun? Ha.
Anladım. Sen kendine baktın mı? Zargana.
Yani.
Fondöten
Baklava maklava falan. Evet, ona işte kurabiye vereceğiz.
Hatta
Sor, beğenmezsen patlat.
Öncelikle nerelisiniz onu sormak isterim.
Ben Sinopluyum.
Sinoplusunuz.
Ben Orduluyum.
Ordulusunuz.
Orduluyu ele, orduluyu ele. Başına bela alma.
Ben de Orduluyum bu arada.
Oo.
Oradan bir Oldu.
Aynen oradan bir şey oldu.
Hayır, hayır.
Bir şey Ben Karadenizliyim.
Evet.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa.
Abi yapma ya.
Memleketçilik kazandı.
Buyurunuz efendim.
Geçen dedi Geçen bölümde ben
Öne gelin. Bir mutlu aile tablosu şuraya bir poz verelim.
Sizde var mı?
Çocuğa üzüldüm bu arada.
Hazırsanız sıradaki yakışıklımız Emir geliyor.
Emir bize kısaca kendini tanıt.
Göz, gözler güzel. Oo sarı.
yirmi yedi yaşındayım. Makine mühendisiyim. Aynı zamanda içerik üreticisiyim, motovlogger'ım. Öyle.
Motor.
Ne oldu? Kötü istiyordun. Motorcu bad boy. Bu yaşlıya ne oldu?
Motor.
Ha bu da gitti. Lan!
Neden?
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Ne istiyorsunuz bacım siz?
Ee, gene dövmeli de sarışın sevmiyorum.
Ha evet, o muhabbet var.
Ben en başına demiştim sarışın sevmediğimi.
Ben alayım şöyle.
Anladım abi.
Beni daha net duy diye yanına geldim bu arada. Ay ben arkadaşı Es, bizim bir arkadaşımız daha vardı. Esenyurt arkadaş. Ona benzettim ya. Gözümün önüne o geldi.
Ha, Şey mi telefoncu?
Evet. Bize telefon, alacak olan.
Telefon işiyle uğraşıyor.
Arkadaşı benzettim o yüzden.
Anladım abi.
Ben bir sarışın tarafından daha reddedilmek istemiyorum.
Peki patlatmasalardı hangisiyle eşleşirdin sence?
En son.
Hanımefendisi.
Ha bu adam daha ne olsun abi?
Dövme de sevmiyorum.
Ne getirelim biz buraya?
Ne bileyim boy kriterlerim daha uzun.
Boyun kaç senin?
bir seksen.
Bir şey demek istiyor musunuz?
Ben onunla hiçbir alakası yok. Ben direkt sarışın sevmiyorum.
Sen şuradan birine katılırsın.
O erkek.
Ama erkek yani adam erkek.
Ben buradan alıp götüreceğim.
Hayır getirdiniz, o da yabancı çıktı. Olmadı yani.
Acaba bir şey diyeceğim. O erkek senin karşına geldiğinde aa bu da çingene mi diyecek?
Senin karşına geldiğinde ne diyorlar?
Çok güzel diyorlar.
Seni göremiyorlar.
Sen alışık değilsin.
Seni göremiyorlar.
Oo, oğlum, yolacaklar birbirlerini.
Kabullen, seni göremiyorlar.
Yol yol yol.
Kabullen lütfen. Neredesin?
Yanındayım.
Göremiyorum.
Işığımdan göremiyorsun.
Bak sana iyi niyet yaptım.
Oo.
Beni duy diye yanına geliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Hala boş konuşuyorsun.
Bana laf yetiştireceğine birazcık erkeklerle ilgilenseydin belki kendine koca bulurdun.
Evet. Koca bulur.
Oo.
En azından reddedilen sen.
En azından reddedildi.
Sen de reddedildin.
Az önce sen de
Ben onu hayır ben onu bir kere reddettim.
Yok yok ama şimdi biz bu
Olabilir.
Kıvırma.
görmedik ki orada.
Kızıl haklı. Kızım win win.
Olabilir. İzlesin.
Bir de her geldiğinde kıyafet değiştiriyormuş. Yok gelinlikmiş, şöyleymiş, böyleymiş. Bir dahakine nikah memuru da getir yanında. Zannetmiyorum ama kimse nikahını kıymaz senin.
Seni de nikah şekeri olarak getireyim mi? Böyle herkes böyle avuçlasın senden böyle.
Evet. Kesinlikle.
Çok beğeniyorsun ya aslında elden ele geçsem.
Ya abi.
Ben
Aynen öyle.
Anladım abi.
Çekip al yanından ya.
Kıza toz şeker muamelesi yaptı burada ya.
Yani ağzına geleni söylüyorsun, kıza bir de çirkef diyorsun. Var ya, sen de
Söylemediklerim de var ama yeter.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne
Görüşmek
Abi çocuğa yazık oldu ya.
üzere.
Görüşmek üzere.
Gel.
Sıradaki adayımız Efe geliyor.
Uuu poz beni benden aldı kral. O ne öyle? Kaşta çizik var. Kaşlar fena. Bakalım.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba.
Oo şuna bak. Bizim Ömer'in <laughs> tıraşından daha fena.
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Ha, dövmesi var tamam esmer.
Hissettim de ben bir tane.
Ay, ya abi bu sefer ben buna harbi kuruldum ha. Yani biri sana elini uzattığında nezaket gereği tutarsın. <laughs> Sen kimsin ya köpek?
<clears throat> Neyse sinirlenmiyorum.
Aa, canım sen de selam ver yani.
Hoş geldin.
Ama sen niye selam vermedin?
Merhaba.
Ayıp oluyor.
Neden selam Yanlışlıkla mı oldu?
Hoş gelmiş ama Şey, bilerek patlattım.
Neden patlattın?
Dövme. Elinde dövme görünce direkt elimi uzatmadım.
Ha, dövme. Hastalıklı mı çocuk?
İnanılmaz. Harbiden hastalıklı mı yani? Ayıp ya.
Efe sana bir soru soralım.
Oo, modacı.
Ben, madem kızlarımız seni tanısın. Seni bir ilişkide en çok soğutan şey nedir?
Manipüledir ya.
Manipüle.
Manipüle.
Aha.
Tamam, manipülatör elendi.
Aslında ay ben patlatmayacaktım ama şimdi manipülasyona gelince konu, o yüzden ben bir geri adım atayım dedim.
Sen bir, bir şeyler hissetmeye başladın Gizem'den dolayı.
Benim çok hoşuma gitti çünkü çok doğru konuşuyor ve saç tıraşına bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz.
Çok sağ olun. Ben de sizin saç renginize çok bayıldım.
Saç tıraşına.
Saç tıraşınız çok güzel olmuş.
Hayatım ben geri adım attım, sen devam edebilirsin. Ben müsaade ettim sana.
Aha, benim
Ya ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben zaten seni patlatacaktım sen.
Ben sizden önce davrandım.
Çok iyi gömdü.
Müsaade ediyorum.
Çünkü ben
Tamam, kızılı net kaptı.
Müsaade ediyorum.
O da diyor ki sana artığımı bıraktım al diyor.
Evet.
Sahip olmadı ki nasıl artık oluyor?
Oo, güzel.
Helal lan turuncu ya da kızıl neyse, helal olsun sana.
Bir soru sormak istiyorum. Yaşın kaç demiştin?
yirmi bir.
Burcun ne peki?
Başak.
Ben yengeç burcuyum ama yirmi iki yaşındayım. Problem olur mu senin için?
Benim için bir problem olmaz.
Yaş tabii ki de problem olmaz. Beyin yaşı sıfır beş yaş ya.
Ya sen ama yolunmayı hak ediyorsun bu arada, yapma ya.
Beyin yaşı sıfır beş yaş değil ya.
Nereden anladın sen iki dakikada?
Ben-
Nereden anladın?
sıfır beş sıfır beş. Ben şöyle bakınca gözüküyor.
Kendisi benim manipüle konuşmama katıldı ve gayet bence zeki birisi olduğunu düşünüyorum yani.
Demek ki aynı zeka seviyelerine sahipler, ne diyebilirim.
Var mı sorun? Bir soru daha sor.
Ay hayatım karakterini düşürmüşsün, vereyim istersen.
Biraz daha bir zıplasana, bir şey yapsana, yetişmiyorsun. Yani uzansan da alamam.
Olmayan bir şeyi zaten alamazsın.
Ya şuraya
Kabul ediyorsa balonumu uzatmak istiyorum kendisine. Daha fazla muhatap olmak
Bence al.
Bu kadar
istemiyorum.
Aynen.
Olamayacak.
Lan ne kıskanç fesatsın.
Aha.
Lık.
Aha.
Evet.
Baba baba saldırmalara bak.
Var diye. Sen ne dedin sen? Ne dedin?
O kadar kıskanıyor ki mutlu olmamı bile çekemiyor.
Hayır hayatım.
Sen bu çirkeflikle,
Ben
Hoş.
Hayatım.
çekemeyeceğim.
Kıskandı bu arada ya.
Hayatım sen bu çirkeflikle programdan bir daha
Bu balon patlatma hareketi kıskandı
Seni çektim, bitti.
çıkamazsın.
Çok yakıştınız. Ben yakıştırdım size.
Ha, bence de çok iyi oldu.
Kanka.
Teşekkür ederim.
Sana
Çok iyi.
Efe'yi severim zaten. Oldu bu iş.
Oldu.
Hayatım sana da çok üzülüyorum. Böyle devam et. Evde kalmışsın.
Ha bu da bomba atıyor.
Bay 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 bay.
Hoşça kal.
Beyni beynine birini buldun, hadi bay.
Abi o şey.
Evde kalmışsın diyorlar. Doğru mu?
Tamam, bir dahaki programda arayacağız, ne var yani?
Gel kapanışı senle yapacağız gel.
Evet evet gel gel buraya.
Arkadaşlar kanalınıza abone olun lütfen. Yorum, beğeni, like.
Abone olun.
Çok önemli olur ya.
Aynen. Evet, evet,
Vallahi bak.
Seviyorum seni.
Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Eğer siz de burada olmak istiyorsanız oradan bize başvuru yapabilirsiniz.
Sizi eğlendirebildiysek ne mutlu bize.
Gerçekten evet.
Çok eğlendik ya.
Bir sonraki bölümde
Görüşmek üzere o zaman.
Benle beraber.
Sen gelme ya.
Bizden de var.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ben de varım, bir dahaki bölümde görüşürüz.
Yok yok. Sen gelme gelme.
Her bölümde var o.
Evet, bu videoluk bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bye.
You know. You know.